Doğduğum topraklarda, çocukluğumun geçtiği topraklarda, tüm okul hayatımın geçtiği topraklarda, sayısız anılarımın olduğu topraklarda bulunmak güzel. Maça geçiyorum. Şok bir golle maça başladık negatif anlamda. Burada tabii ki biz geriden oyun kurmaya çalışan bir takımız ve birçok defa bunu başarırken böyle takımlar, bizim gibi takımların böyle hatalar yapması da bazen normal karşılanabilir. Futbolda her şey var. Hatayspor bu golle beraber psikolojik üstünlüğü de aldı ve bir 15 dakika arzulu, istekli bir iç saha performansı sergilediler. Ama ondan sonra topu yere indirdik ve kendi oyunumuzu oynamaya başlayarak oyunda dengeyi sağladık. Beraberliği yakaladık. Hatayspor'un kırmızı kartından sonra zaten oyunun genel hakimi Konyaspor'du. Skor arttırabilecek alanlar, pozisyonlar bulduk ama bir şekilde gerekli beceriyi gösteremedik. Eksildikten sonra Hatayspor'un beraberliği yakalama adına baskısı oldu. Bunu da bir kontra golüyle son verdik ve buradan çok değerli bir galibiyet aldık. Çok iyi mücadele eden oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum. Hatayspor'a da bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Sorusu olan buyurun.
Hasan Yenilmez, TRT Spor. Hocam öncelikle tebrik ediyorum sizleri galibiyetten dolayı.
Teşekkürler.
Dün İzmir'de Altay Trabzonspor maçından sonra Sayın Ahmet Ağaoğlu, Trabzonspor Kulübü Başkanı, ona yöneltilen bir soruda artık Trabzonspor şampiyon diyebilir miyiz sorusuna cevabı şöyle oldu. Arkamızdan gelen takımlara saygısızlık yapmak istemem. Sadece bir avantaj yakaladık. Özellikle Konyaspor'a ve sizin isminize vurgu yaparak aynen ifadelerini şöyle, Konyaspor'un sezon başından bu yana istikrarlı bir performansı var. İlhan Palut son dönemde yıldızı parlayan, bu işi çok iyi ve çok doğru şekilde yapan, beğendiğim, takdir ettiğim hocalardan biri ifadelerini kullandı. Buna ne demek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben daha önce okumamıştım. Tabii Trabzonspor Kulübü gibi Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birinin başkanından hem takımım adına hem şahsım adına böyle övgüleri duymak güzel. Tabii burada bize düşen, evet insanların gözünde artık bu bakış açısında oluyorken, insanlar bizi kendi futbol bakış açılarında belli noktalara koyuyorken biz de bunun karşılığını vermek için çok daha çalışmalı, sorumluluklarımızın daha da farkında olmalıyız.
Başka sorusu olan var mı?
Sevgili hocam, Murat Dönmez. Geçtiğimiz günlerde Sayın Kulüp Başkanı'yla bir aradaydık. Puan durumuna göre ve ligde ilk yarıda nerede olacağımıza yönelik buna göre transferler yapacağız dedi ve şu an iki maçı da kazanmış olduk, yani son iki maçla beraber. Bu konuda nasıl bir transfer yöntemi izlenecek?
Evet. Tabii transfer dönemi başlıyor. Her takımın eksikleri vardır. Ya da eksikleri demeyeyim, daha iyi olmak için belli çalışmalar içerisinde olacaklardır. Bizim takım da bu dönemi değerlendirmek isteyecektir. Çünkü tabii ki ligde bulunduğumuz durum insanların beklentisini ve bizim kendi hedeflerimizi değiştirdi. Yalnız burada bu adımları atacakken şuna çok dikkat etmeliyiz. Sahada işte 18 maç oldu değil mi? Sahada 18 maçtır inanılmaz mücadele eden bir oyuncu grubu var. Bunların da değerini bilip böyle oyunculara sahip olduğumuzun farkında olup gerçekten bize bunun da üzerinde katkı sağlayabilecek az sayıda oyuncuyla kadromuzu perçinleştirebilirsek çok iyi olacak. Ben 2'yi geçmemek üzere devre arası için transfer çalışmaları içerisinde olacağımızı söyleyebilirim.
Mevki söyleme şansım.
Oyun devam ediyor şu anda. O mevkide oynayan oyuncularımız gerçekten şu anda mevki benim aklımda ama o mevkide oynayan oyuncularımızın da verimi şu anda son derece iyi. Bunu söylediğim zaman kendi oyuncularımızın performansını bir kenara etmiş olurum. Zaten şunun için yapıyoruz. O kötü gelsin, o çıksın, bu oynasın diye değil. Lig, evet, lig uzun bir maraton.
Rekabet var.
Belki sakatlıklar, ikinci yarılar her zaman çok daha zor geçmeye aday. Belki işin bir noktasında bayrağı alıp daha yükseğe götürebilecek, daha ileri götürebilecek oyuncular hepimize güç katacak. Onun çalışmaları içerisinde olacağız.
Başka sorusu olan?
Tamam.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben bir soru daha sorabilir miyim?
Tamam.
Buyurun.
Sezona başlarken hedefiniz neydi? Bugünkü bulunduğunuz konum da ortada. Yani Konyaspor'un da tabii ikinci yarıdan itibaren malum bir 100. yıl kutlaması olacak. Beklenti de az önce siz de söylediğiniz gibi tabii çok yüksek. Yani ne diyebilirsiniz?
Evet. Yani biz de zaten bunu istiyoruz. Ya şöyle bir niyetimiz yok. Sessizlerinden gidelim. Göze batmayalım. İyi iş çıkarmayalım. İnsanlar da bizden çok şey beklemesin. Biz de rahat rahat antrenörlüğümüzü yapalım. Futbolcu da oynasın. Arada bir kazanırız, berabere kalırız gibi değil. Her maç için en iyisini istiyoruz. Zaten insanlar bizi bu beklentiye sokmadan önce bizim beklentimiz her maç en iyisini vermek, her maçı nasıl kazanabiliriz diye düşünmek aslında şu anda bizim için çok değişen bir şey olmadı. Ama şunu yapmamam lazım benim. Oyuncularımı daha ligin bitmesine 20 hafta kala bir sıralama stresine sokmamın gerçekten hiçbirimize faydası yok. Şu anda önümüzde bir Beşiktaş maçı var. Yine Murat abi aynı politik cevabı veriyorum. Sadece ve sadece Beşiktaş maçına konsantre olup çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi iyi akşamlar.